Şahane bir yaz takımıyla geldim hanımlar. Buyurun birlikte inceleyelim. Viskon kumaştan üretilmiştir. Şöyle hemen yakından dokusunu göstereyim sizlere. Üzerinizde yok gibi çok çok rahat. Pantolon kalıbı çok güzel. Her iki yanında şöyle cep detayı bulunmakta. Beli de lastikli ve uzun formdadır. Şöyle hemen uzaktan göstereyim sizlere. Giy çık çok çok rahat bir model. Her rengini dolabınıza ayıracağınız bir model. Detaylı bilgi için bizlere D M'den yazabilirsiniz. Krem renginde satış rekorları kırdığımız takımımızın siyahlısını giydim hanımlar. Buyurun birlikte inceleyelim. Şöyle takımımızın kumaşı şahane, yumuşacık, efil efil bir ürün hanımlar. Şöyle pantolon beli lastikli, pantolon kalıbı çok çok güzel. Buyurun şöyle hemen arkadan da detay veriyorum sizlere. Yazlık efil efil bir takım. Her iki rengini de dolabınıza ayıracağınız bir takım. Hemen küçük bir detayla kombinimi tamamlıyorum ve ben çıkıyorum. Detaylı bilgi için bizlere D M üzerinden yazabilirsiniz.